Allah kahretmesin. Çekemiyorum. Durdun mu? Heh. Evet arkadaşlar merhaba. <laughs> Size bu haftanın vlogunu çekeceğim. Ee, şöyle olacak vlog. Bu hafta benim final haftam. Aynı zamanda ameliyat günüm. Gözümde şalazyon var. Göz kisti. Onu aldıracağım. Aynı zamanda İstanbul'a gideceğiz. Aynı zamanda psikiyatriye gideceğiz. Hep beraber yapacağız bunları. Bakalım ne olacak. Şimdi şey var. Ee, siyasal düşünceler tarihi finali var. Ona hazırlanıyoruz. Arkadaşlar sizi gösterebilir miyim?
Götürebilirsin.
Dürürürürü. Benim en yakın kız arkadaşım. Dürürürürü. Bu da benim en yakın erkek arkadaşım. Dürürürü. Bu da ben. Bir de Salih vardı, o gitti. Yemek alacakmış.
O gitti.
Böyle işte.
O
Türkiye Cumhuriyeti'nde siyasi iktidarın meşruiyeti millet egemenliği değil de halk egemenliği teorisine göre sağlanmaktadır.
Arkadaşlar finale girdim. Final olmadı. Büte gireceğim. Ee, siyasal düşüncelerden büyük ihtimalle kaldım. İnşallah bütte geçerim. Bu da böyleydi. Yurda geldim. Bunları çekmeyi unuttum. Bugün temel bilgi teknolojileri sınavı vardı. Yani iyi geçmedi ama kötü de geçmedi. Vasatın üstüydü. Öyle düşünüyorum en azından. Şimdi gideceğim bunları ajandama yazacağım. Diyeceğim ki sınavım böyle böyle geçti. Yanisi böylesi. Bakalım. Ameliyata da gitmeyi düşünmüyorum. Niye diye soracak olursanız final sınavımla çakışıyor. O yüzden gitmeyeceğim. Başka zaman. Yani çok da çok da belli. Aa, şurada işte. Şurada küçük bir çıkıntı var, görüyor musunuz? Tepecik gibi. Onu aldıracaktım. Aldırmamayı düşünüyorum. Benimle kalsın, ne olacak ki, kimse görmüyor sonuçta. Arkadaşlar merhaba. <laughs>
Arkadaşlar merhaba.
Bunu bunu YouTube'a atacağım.
Arkadaşlar merhaba. Ben gözüküyor muyum?
Hayır, şu an gözüktün, sadece çektiğim için.
Ya el sallayacaktım.
Arkadaşlar merhaba. Salla. <laughs> Salla.
Arkadaşlar
<laughs>
bu kanalı büyütmek için <laughs> videoya dahil oluyorum.
Gizem, e, Salih Buzok. <laughs>
Tamam, çekil.
Tamam.
Bu kadardı.
Arkadaşlar aslında boş bir şeyden bahsedecektim. Ders çalıştım. Yani olursa olur, olmazsa olmaz sihirli bir şekilde elime bir şeyler geçti. Ee, bahsetmek istemiyorum bu konudan. Ama işime yarayacaklar. Yarın neticesini çekip atacağım. Çağdaş Siyasal Sistemler dersim var, tamam mı? Yarın buradayız. Arkadaşlar Kar yağıyor. Yılın ilk karı yağıyor Sakarya'da. Yaşasın. Öbür kar sulu kardı. Bu sayılmaz. Ama bu gerçek kar. Ve yağıyor. Ve ben yine sınava gidiyorum. Yaşasın.
Ama idare edemez. Böyle de bir şeyi var, özelliği var. Tarafsızlar.
Girdim çıktım. Şöyle böyle. Yani geçtim herhalde. Şu an çok da umurumda değil. Modum çok düşük. Öyle. Yemek yapıyorum. Çünkü açım. Böyle. Evet arkadaşlar, bugün Gizem'leyiz.
Bugün <laughs> dünkü gibi.
<laughs> Dün şuradaydı, bugün aşağıydı, burada.
<laughs> Yavaş yavaş iniyorum.
<laughs> Bugün e, sınav yine bok, yok bok gibi geçmedi aslında. Vasatın üstü geçmişti.
Vasatım bir.
E, bugün bir Ocağa gireceğiz, yılbaşı. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Aa, nasıl yapmadık ya?
Kantinden su aldım. Nar yedik. Nar, nar ayıkladı bize.
Nar yedik. Kivi ve nar.
Kola içiyoruz. Ya biz çok eğleniyoruz ya.
Uh, çok eğleniyoruz.
Wow!
<laughs>
Ya böyle bir yılbaşı hayal etmemiştim. Çok iyi ya. Çok iyi. Hepinizin yeni yılı kut...
Sigaramı, son sigaramı içtim.
Aa evet, yılın ilk ve son sigarası.
Bunu söyle.
<laughs> Annesi izlerse mokoko. Ama herhalde karşısına çıkmaz.
İnşallah.
Ee, işte şaka içmedi, ben içtim.
<laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Onunla birlikte yani.
Ona da bir
Aslında ben de içmiş oldum çünkü kokusu.
tabi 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 öyle bir içtik.
Kokusu iğrenç bir şey. Elim
<laughs> Öyle yani sizin de yeni yılınız kutlu olsun. Hepinize buradan bye. Arkadaşlar merhaba. Bu vlogu yarım bırakacağım. Öbür yarısını sonra çekeceğim. Çünkü şöyle bir şey. Daha final haftam bitmedi. üç tane sınavım var. Ameliyatım falan filan var aynı hafta içinde. Onların hepsini bir çekmeyi düşünüyorum. Böyle. Yani bu part bir gibi bir şey. Part ikisi de bir beş altı gün sonra gelir diye düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.